Eğitim hayatıma devam ederken en çok karşılaştığım sıkıntı kitaba ulaşamamak idi. Bu sebeple bir gün dedim Allah nasip eder, imkan bulursam kendi köyüme bir kütüphane kurmak istiyorum. Bu hayal 1980'lerde başladı bende. Meslek hayatım boyunca da bu hayalimi gerçekleştirmek üzere hem kitap aldım hem de kitap okudum. Aynı zamanda kitaplar yazdım. Şiirler, romanlar, hikayeler yazdım. Ben malum gazetecilik yaparak mesleğimizi kazandık ve en son Anadolu Ajansı'ndan 2019 yılında emekli oldum. Emekli olur olmaz kütüphane kurma hayalimi gerçekleştirmek üzere bu köyüme geldim. Mevcut arsa 2011 yılında köy okulunun yeni okulun karşısında olduğu için satın almıştım. Ve satın aldığım arsaya okula yakın olduğu için kütüphane kurmaya karar verdim. Çok şükür kütüphane binasını yapmak için teşebbüse geçtiğimizde bir takım hukuki sıkıntılarla karşılaştık. Bu sıkıntıları aşmak için 1,5 yıldır mücadele ettik. Hamdolsun tamamen sıkıntılarımızı aştık. Ancak bu sıkıntıları aşma sürecinde ayırdığımız bütçeyi ruhsat ve aldığımız idari para cezası gibi cezalara da yatırmak mecburiyetinde kaldığımız için yetiştiremedik. Kitaplarımızı İstanbul'dan naklettik. 10 bine yakın kitap şu anda görüldüğü üzere kolilerde bekliyor. Kütüphanemizin tek ihtiyacı raflarımız ve kütüphanede okuyucularımızın okuyabileceği, oturabileceği masalar, koltuklar kaldı. Bunları temin ettiğimiz anda kütüphane 24 saat aşağı yukarı mümkün olduğu kadar halkımızın hizmetinde olacak 4 mevsim. Ve gönül istiyor ki kıyamete kadar bu kütüphane açık kalsın, insanlarımız gelsin, okusun, istifade etsin. Şu anda kimseden herhangi bir destek görmüş değiliz, görmedik. Gönlümüz şunu arzu ediyor. Gönlüm bütün kütüphaneyi kendi bütçemle kurmak istiyordu. Yetiştiremediğimiz için ben resmi kurumlarımızdan böyle bir talepte bulundum. Ancak herhangi bir yardım gelmemesi halinde de yine belki kütüphane sürecimiz biraz uzayacaktır ama kendi kazancımızla kütüphanemizi halkın hizmetine sunmakta biz kararlıyız. Burada bir himmet ehli çıkar devletimizden ya da zengin insanlarımızdan, hayırseverlerimizden, kültüre, sanata, medeniyetimize katkıda bulunmak isteyen insanlarımızdan herhangi bir yardımda bulunmak isteyen olursa kütüphanede onlar için bir levha asmayı ve kıyamete kadar onların da adını yaşatmayı biz istiyoruz. 3. Murat Han Divanı tıpkı basımı Yazma Eserler Dairesi Başkanlığı tarafından neşredildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.